Siz aslında hep şunun altını çiziyorsunuz zaten. İşte küçük birikimlerle, küçük yatırımlarla büyük kazançlar elde edilir mi diye. Küçük küçük fon yatırımı yaptığımız takdirde hakikaten uzun vadede, örneğin bugün ayda bin lira fon yatırımı yaparak, çok düşük şeylerden konuşuyorum, küçük paralardan konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında bir yandan da küçük para diyorum ama bunları yatırıma ayırmak da gerçekten zaman zaman bizim için hani, e, zor olabiliyor bu rakamları da ayırmak.
Sen ayırabiliyor musun bin lira ayda ayırabiliyor musun Bahar?
Eee, valla çok dürüstçe bir şey söyleyeyim mi? Ben her ay düzenli olarak bin lira ayırmıyorum böyle şeylere. Yani yatırım yapmıyorum her ay bin lira maalesef. Hani hayatın gerçeği.
Yapamıyorsun değil mi? Yap, yapamıyorsun ama yani yapmıyorum değil de yapamıyorsun.
Yapamıyorum. E, ya evet, yani o günün şartlarında bir şekilde yapamıyorum.
Tapa. Hı hı.
Hani günlük giderler, onlar bunlar. Hakikaten bir bakıyorum kenara atacak bir şey kalmamış olabiliyor.
Hı
Ya da örneğin yani o ay bin lira planladık, olmadı, yüz lira kaldı elimizde.
hı.
Hakikaten bu küçük paralarla fon yatırımı yapıp uzun vadede büyük paralar kazanabilir miyiz?
Ee, evet kazanabilirsiniz tabii. Ama büyükten kastımız ne tabii o tartışılır ama mesela şöyle söyleyeyim. Her ay bin lira yatırdığınızda e, bir yılda on iki bin lira eder. on yılda da yüz kırk dört bin lira eder, tamam mı? yüz kırk dört bin lira eder. Yani yaklaşık yüz kırk dört bin lira kaç dolar ediyor şu anda? E, şu an e, dolar olarak sayarsak e, bin dolar e, ne ediyor? otuz bin lira etse, yuvarlak hesap yapıyorum. Yaklaşık beş bin dolar yuvarlak hesap. beş bin, dört bin küsür de beş bin. Şimdi siz e, yaklaşık e, bu kadar sürede beş bin dolar yatırıyorsunuz buraya. Bu beş bin dolar geçmiş istatistikler gösteriyor ki iyi fonlara yatırdığınızda ortalama düzenli olarak yatırdığınızda çok rahat otuz kırk bin dolarlara, yani bire yedi bire sekiz yapmış. İyi fonlara doğru zamanda girip doğru zamanda çıktığınızda. Dolayısıyla evet beş bin dolar, yani ayda bin lira yatırarak siz zengin olamazsınız. Ama ayda bin lira yatırarak e, gelecekte bir on yıl sonra bugünün parasıyla işte bir e, iyi bir araba alacak ya da e, ne diyeyim e, iyi bir araba olmasa bile bir ev alırken bir peşinat yapacak ya da size çok kazandıracak bir arsa alacak, bir para yapacak bir maya yapabiliyorsunuz. E, burada tabii şu da önemli. Bu bin lirayla da kalmıyor biliyor. Bazen bin lira diye başlıyorsunuz. Sonra o paranız bir büyüyor. Bir yerden toplu para geliyor. Büyük düşüşlerde alabiliyorsunuz, fırsatlarda alabiliyorsunuz. Mesela ben her zaman söylüyorum yani özellikle büyük düşüşlerin olduğu dönemlerde iyi fonlara para yatırmak lazım. Ben mesela o pandemide normal hisse alma dışında da çok fazla sağlık fonu ve turizm fonu diye iki tane fon vardı. Onu aldım. Niye? Çünkü Amerika'dan dedim tek başıma ben e, hangi hisseyi alacağımı bilemem. E, bir de orayı takip edemem. Orada e, bütün e, turizmin e, şirketlerin olduğu bir çok güzel bir fon vardı. E, yanılmıyorsam Akportföy'ün turizm fonu diye. Onu aldım mesela. Aynı şekilde şimdi Sabancı'nın bir fonu çıktı, S A S fonu çıktı. Yani o kadar çok fon portföyleri büyüyor ki artık yavaş yavaş.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin bireysel olarak şimdi sen S A S portföyünün içinde Carrefour'sa da var, Teknosa da var, ne bileyim işte Akbank da var. Şimdi o kadar güzel bir fon ki örnek veriyorum. Veya ne bileyim Koç İştirak Fonu aynı şekilde İş Bankası İştirakleri Fonu. Dolayısıyla bunları düzenli olarak yatırdığınızda Dediğim gibi belki çok zengin olmayacaksınız bu kadar küçük paralarla, dürüstçe söylüyorum. Yani bin lirayla kimse sizi zengin edemez. Ee, bunu zengin edeceğim diyen zaten dolandırıcıdır yani büyük ihtimalle.
Tabii.
Ama gelecekte zengin olacak, olmanızı sağlayacak para, paraya sahip oluyorsunuz. Yani bugün düşünsene, senin on yıl sonra, Bahar kaç yaşındasın sen şu anda?
Eee, şu an çok derinden yaralandım bu soruyla ama otuz üç yaşındayım Mert Bey.
otuz üç yaşındasın, tamam. otuz üç yaşındasın, gençsin sonuçta. Düşünsene şimdi senin kırk üç yaşında bugünün parasıyla yaklaşık bir e, bak burada kırk bin doların olsa bu yöntemle ayda bin lira biriktirerek diyorum. Düzenli yatırımcısına kırk bin dolar. Ama hiç bin lirayla ya, o senin küçümsediğin bin lira. Hani ya da bir hani unuttuğun bin lira falan filan diyelim. kırk bin dolar ne ediyor bugün? E, kırk bin dolar e, yüz bin dolar e, şey etse üç milyon etse bir nokta iki milyonluk bir paran oluyor, tamam mı? O bir nokta iki milyonu sen o gün geldiğinde bir sürü işe yatırabilirsin. Kendi şirketine belki ufak bir şey kurabilirsin. Ne bileyim e, sosyal medyada bir şeyler yapabilirsin.
Tabii.
Yani özgür olursun, anladın mı?
Size Evet.
Ya bir nokta iki milyon seni bugünün parasıyla çok zengin etmeyecek ama özgür. O parayı da o gün gelir büyütebilirsin. Veyahut da tamamen şunu yapabilirsin. Tekrar fonlar devam edersin. İkinci on yıla devam edersin. Oraya geleceğim. Yaşın kırk üç, kırk üçte kırk bin doların oldu. Ama yaşın elli üç olduğunda bu kırk bin dolar yine bir altı bir yedi yapar. Dolar bazı. Bu sefer senin üç yüz dört yüz bin dolarların olur. Bu sefer dersin ki Mert abi elli üç yaşında oldum. Vallahi hayat boyu çalışmadan yaşayacak paraya sahip oldum. Koyuyorum bunu. Gidiyorum temettü hisseleri alıyorum. Emekli oluyorum diyebilirsin. Bakın bu kadar küçük paralar böyle düzenli giderse ama acayip şekilde büyüyor, geometrik olarak artıyor.
Evet. Ki siz hep bu yatırımlar aslında en çok para bize yaşlılıkta lazım diyen de bir isimsiniz.
Evet.
Ben buna yüzde yüz katılıyorum bu arada son derece.
Ya yaşlı da bırak Bahar ya, yaşlı da bırak. Şöyle düşün ya, tekrar söylüyorum, on yıl sonra, on yıl sonra kötü bir insanla evlendin, kötü bir patronla çalışıyorsun ve çok üzücü olaylar yaşadın.
Hı hı.
Ee, ve ayrılıp gitmek istiyorsun, istifa edeceksin, bırakacaksın. Ailen de İstanbul'da değil veya vefat etti, yoklar varsayalım. Ve senin kira ödemen lazım. Ama bir tarafta var köşede zamanında Mert abinin dediği gibi bin liraları biriktirmişsin. Abi bir nokta iki milyon bugünün parasıyla param var, kırk bin dolar parama geçer hükmüm. Benim rahmetli babaannemin lafıydı. Parama geçer hükmüm dersin, basarsın istifayı. altı ay evde yatarsın, altı ay sonra en kral işi bulursun. İş görüşmelerine şöyle gidersin. Bak Cevit kardeşim, hayatta her şey para. Maalesef sağlık dışında. Bu ülkede, bu dünyada, bu koşullarda. Sen gittiğinde benim işim yok, ne olur bana iş verin. Ee, babam yok, annem yok. Ondan sonra işten de atıldım, kiram da var dediğinde kuvvetle muhtemel kimse sana iş vermiyor. Verirse de kırk bin liraysa sana asgari ücret veriyorlar. Ama sen şunu dersen, vallahi kusura bakmayın benim zaten köşede bir kırk bin dolar param var. Tamam mı? Eğitimim de bu. İşi de iyi yapıyorum. Bana ayda kırk bin lira verirseniz çalışırım, kırk bin lira vermezseniz evde yatmaya devam ederim dediğinde istediğin parayı alıyorsun. Dolayısıyla paranın o küçük para var ya, hayat değiştiriyor.
Şimdi bunlar çok çok önemli. Aynen öyle.
Efendim?
Bunlar çok, bunlar çok çok önemli konular aslında, çok kritik konular. Konulara biraz buradan da bakacak olursak.